D D P ve D D U teslim şekilleri teslim şeklinize bağlı olarak mikro ihracatta karşılaşılan vergiler farklılık gösterebilir. Gümrük vergisi ödenmiş olarak teslim, D D P Delivered Duty Paid şekliyle gönderdiğinizde karşı ülkedeki tüm gümrük vergileri, K D V ve diğer vergileri de siz ödersiniz. Bu durumda alıcıya herhangi bir ek vergi yükü yansımaz. Gümrük vergisi ödenmemiş olarak teslim, D D U Delivered Duty Unpaid şekliyle gönderdiğinizde ise gümrük vergileri ve diğer yerel vergiler alıcı tarafından ödenir. Bu seçenekte alıcı ek maliyetlerle karşılaşabilir. Mikro ihracatta gümrük vergisi ihracat işlemlerinde önemli bir unsurdur. Türkiye'den ihracat yaparken genellikle gümrük vergisi ödenmez. Ancak ürününüz karşı ülkeye giriş yaptığında malın GTİP koduna bağlı olarak belirlenmiş bir gümrük vergisi oluşabilir. Bazı durumlarda belirli bir değerin altındaki gönderiler için gümrük vergisi muafiyeti uygulanabilir. Katma değer vergisi, K D V ve K D V iadesi. Perakende mikro ihracatta K D V alınmaz, yani ihracat K D V'den muaftır. Bununla birlikte yurt içinde tedarik ettiğiniz ürün veya hizmetler için ödediğiniz K D V geri alınabilir. Bu süreç mikro ihracat yapan işletmeler için önemli bir maliyet avantajı sunar. Özel tüketim vergisi Ö T V. Mikro ihracatta özel tüketim vergisi Ö T V belirli ürün grupları için geçerli olabilir, ancak genellikle bu tür vergiler mikro ihracat işlemlerinde ya uygulanmaz ya da belirli şartlar altında iade edilebilir. Diğer harç ve vergiler. Mikro ihracatta gönderi yaptığınız ülkeye bağlı olarak çeşitli yerel vergiler ve harçlar söz konusu olabilir. Bu vergiler genellikle alıcı tarafından ödenir ve gönderinin değerine, ürün tipine ve hedef ülkenin mevzuatına bağlı olarak değişebilir. Vergi hesaplaması ve GTİP kodu. Vergi hesaplamasında mikro ihracatta da GTİP kodu büyük önem taşır. Ürünlerin GTİP koduna bağlı olarak belirlenen vergi oranları vergi yükümlülüklerinizi doğrudan etkiler. Bu nedenle her gönderim öncesinde doğru GTİP kodunun kullanılması büyük önem taşır. Bir örnekle daha açıklayıcı anlatalım. Birinci adım, ithal edilen malın S I F değerini belirlemektir. S I F, mal bedeli, sigorta ve navlun anlamına gelir. Bu, malın değerine ek olarak sigorta ve taşıma maliyetlerini de kapsar. Örneğin yurt dışından bir müşteri dört bin Türk lirası değerinde bir sipariş verdi. Navlun ve sigorta ücretleri ile birlikte S I F değeri beş bin Türk lirası değerindedir.
İkinci adım, ürün için belirlenen gümrük vergi oranını bulmaktır. Bu oran, malın türüne ve menşe ülkesine göre değişir ve C I F değeri üzerinden uygulanır. Örneğin, alınan ürünün GTİP koduna bağlı olarak belirlenmiş gümrük vergi oranı yüzde on ise, öncelikle beş bin T L değerinin yüzde onunu hesaplarız, bu beş yüz T L eder. Üçüncü adımda, gümrük vergisinin yanı sıra K D V, Ö T V gibi ek vergiler de uygulanabilir. Bu vergiler genellikle C I F değeri ve gümrük vergisi toplamı üzerinden hesaplanır. K D V oranı yüzde on sekiz ise C I F değeri ve gümrük vergisinin toplamı olan beş bin beş yüz Türk Lirası üzerinden yüzde on sekiz K D V hesaplanır. Bu da dokuz yüz doksan Türk Lirası olur. Toplamda ödenecek vergi miktarı bin dört yüz doksan Türk Lirası olacaktır. Bu noktada D D P ile gönderim yaptığınızı varsayarsak, müşterinizden altı bin dört yüz doksan Türk Lirası ödeme almanız gerekmektedir.